Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Beni sorarsanız çok iyiyim. Kış çiçeklerimin bir bölümünü size içeri aldım, göstereceğim nasıl bakıyorum. Kışın bunlar çok güzel oluyor. Açelyalarım bunlar. Bu beyaz açelyam. Sürekli diplerini falan havalandırıyorum. Daha güzel gelişiyor çünkü. Bakar mısınız? Böyle her dakika havalandırıyorum. Bunlar kışa dayanıklı çünkü. Dışarıdaki çiçeklerim de. Yani bir kısmı bunlar. Sürekli çiçeklerim çok benim. Bu kurumuşları da alıyorum zaten. Çünkü güzel çiçekler açsın diye biraz kışın çok güzel açtılar. Durdu galiba. Bu da yeni. Bu da açelyam. Pembe beyaz açelyam. Bakar mısınız? Açelya çiçeğim. Bu da şakayım. Bakar mısınız? Aldığımda çok küçücük bir şeydi. Yani şu kadar bir şeydi. Bakar mısınız? Tohumların kış çiçeği. Bu da kış çiçeği. Dışarıda güzelleşti güneşi gördüğü için. Sabah güneşi alması lazım bunların. Bu da yaprak güzelim. Yaprak güzelim içeride biraz niye böyle oldu bilmiyorum. Dışarı attım. Dışarıda güzelleşsin diye. Artık bu mevsimden sonra dışarı koydum. Bakalım. Bu da açelya. Bakar mısınız? Küçücük bir şeydi. Bu kadar oldu. Bakın. Bu da şeylerim, kalanşolarım. Kalanşolarımı kökleri dışarı, bütün kış boyunca dışarıda kaldı bunlar. Ama kökleri sağlam maşallah. Yeniden çimleniyor. Bakın küçücük küçücük çimleri var. Bakın. Bunlar yazın çok güzel olacaklar. Yani baharın, Mart'ın, Nisan'ın o zaman açıyor benim kalanşolarım. Bakın bu beyaz kalanşom. Bu kalanşolum yeşerdiği zaman, güzelleştiği zaman ben size tekrar bunu atmaya çalışacağım. Yani çoğu çiçeklerimde, yani yavaş yavaş balkondakilerimi atacağım. Çok güzel çiçeklerim var. Bu yaprak güzelliği de güzelleşince, rengini değiştirince ben size onu tekrar onu da göstereceğim. Bakımları hakkında da söyleyeceğim. Yaptığım gübreler hakkında. Şimdilik görüşmek üzere. Tekrar görüşürüz inşallah. İyi